Dostlar merhabalar. By Fenci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu turlama tekniği ve bir de bir sıfırdan büyüktür psikolojisi. Evet, şimdi bugüne kadarki olan videolarımızda eee, ben hep sizlere en baştan itibaren aşama aşama bu süreçte nasıl gidilmesi gerektiğini anlattım. Yani bunları takip eden öğrencilerimizin, bu aşamaları takip eden öğrencilerimizin şu anda e, stres seviyelerinin, sancılarının daha az olduğunu görebiliyorum. E ne mutlu ki biz demek ki doğru e, teşhisler koy, koymuşum, doğru e, yöntemler sunmuşum. Bunlar tabii yani bu şekilde video çekmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi de herkese e, aynı anda ulaşamıyorsunuz ama böyle bir kaydınız varsa insanlar e, darlandıklarında, sıkıldıklarında ne yapmaları gerektiğini düşündüklerinde e, bir e, çözüm bulmak istiyorlar. Kendilerine bir yol sunulmasını istiyorlar. Ya bu videolar sürekli yanı başınızda olacak. Oradan yola çıkarak beyin fırtınası yaparsınız olmalı kendinize. Bu şekilde süreç içerisinde bir yol almış olursunuz. Şimdi bugüne kadarki olan her videoda biz işin teknik kısmından bahsettik. İşte yolundan, yönteminden, temelinden, nasıl gidilmesi gerektiğinden bunların hepsini tek tek konuştuk. Bugün de e, son bir deneme e, taktiğini konuşacağız. Ondan sonra da bir e, psikoloji yönetimi ile ilgili biraz konuşacağım. Daha sonrasında zaten bugüne kadarki olan videolarda birçok şeyi konuştuk. Yöntemi, tekniği konuştuk. Onları aşama aşama uyguladığımız zaman bir problem olmadığını çok rahat herkes görecektir. Öncelikle şeyden bahsedeyim. Ee, bizim psikolojik olarak bu süreçte sağlam durmamız lazım. Şimdi öğrenci daha geçen sene işte aklı oyunda, yazılıdan yazılıya çalışan, en fazla yirmi otuz soru çözen bir öğrenciydi. Ama bu sene bakıyorsunuz çocuk paralel evrenler arasında geçiş yapmış gibi Geçen seneki moddan bambaşka bir moda gelmiş. Aslında geçen seneki mod bile denmez. Birkaç ay önceki moddan şu anda bambaşka bir moda geçmiş durumda ve uyum sağlamakta zorlanıyor e, diyebiliriz. E, bir de şöyle bir şey var. E, canlı bir varlığız. Yani robot değiliz. E, bir şeyleri e, öğrendiğimizde veya duyduğumuzda hemen zihne oturtup onunla ilgili gerekli ne varsa her şeyi yerine getiren bir varlık değiliz. Duyduğumuzun işte bazen yüzde otuzunu algılıyoruz, bazen yüzde ellisini algılıyoruz, bazen yüzde yetmişini algılıyoruz. Bu kişiden kişiye değişebilen şeyler. Böyle bir durum olduğu için her zaman e, bir şeyleri ilk duyduğunuzda yüzde yüz verim bekleyemezsiniz. Ya bunu ders için konuşuyorum. Örnek veriyorum. Öğretmen dersi derste anlatıyor. Artık bununla ilgili bütün soruları fullerim. E, denemeyi de fullerim. Sınavı da fullerim. Şimdi böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin ya olacağı olsaydı zaten hiç bu kadar stres, bu kadar gerginlik, bu kadar heyecan olmaz. Bilmek ile soruyu çözmek farklı şeylerdir. Bir konuyla ilgili her şeyi bilebilirsin ama bir konuyla ilgili soruyu çözemeyebilirsin. Çünkü soruyu hazırlayan kişi senin psikolojik durumunu da göz önüne alıyor. Senin eee, dikkat eksikliğini göz önüne alıyor. Ona göre soru soruyor. Sorular bilimsel bilgiyi kavrayacak düzde olsaydı zaten hemen hemen herkes eee, çok iyi netler yapardı. Ama kavram yanılgısını göz önüne alıyor, e, dikkat eksikliğini göz önüne alıyor, psikolojik etkileri göz önüne alıyor. Hemen hemen her şeyi o sorunun içine katıyor. Burada tabii ki de temel esas bilimsel bilgiyi doğru bilmek. Ondan sonra da işte e, geliştirilecekse dikkatimizi dikkatimizi geliştiririz. E, psikolojiyi sağlam tutacağız. <clears throat> İşte soru içerisinde aslında soru içerisinde olan şeyler yani. Şimdi, şimdi bu süreçte bilgiyi öğreniyoruz. İşte ödevler veriliyor. Onları da yapıyoruz. İşte hoca dedi ki yanlışlarını çözdür, onları da çözdürüyoruz. Ama istediğim başarıyı yakalayamıyorum. Ne olacak? Başarı sabır işidir. Yarışa başlarken İlk başta çok hızlı başlarsın ama yarış devam ederken yorulmaya başlarsın. Yarışı bitiren kişi azimli olan kişidir. Koşmaya devam eden kişidir. E, doğal olarak bu süreçte yarışı bitirmeye bakmanız lazım. Başladın, güzel başladın, devam ediyorsun ama işte yirmi soru fenden on beş yapmışsın bir denemede. yirmi matematikten on tane yapmışsın bir denemeden. Sıkıntı yok. Önemli olan burada bilimsel bilginin eksik olmaması. Bilimsel bilgi eksik olmadığı zaman sen soru çözüm sayını arttırırsın. Daha dikkatli bir ders çalışma metodu uygularsın. E, yöntemlerini değiştirebilirsin. Ama bu süreç içerisinde e, hep bir çaba lazım. Hep kendini iyileştirebilecek çaba lazım. Şimdi konunun başında dedim ya, işte bir sıfırdan büyüktür psikolojisi. Ne demek bir sıfırdan büyüktür? <clears throat> Hiçbir şey yapmamaktansa bir şey yaptığın zaman o bir sayılıyor. O bile hiçbir şey yapmamaktan çok daha önemli. Öğrenci arkadaşlarından böyle bir moda girenler varsa eğer, ben yapamam, ailem beni zorla çalıştırıyor, böyle bir şey varsa eğer, ki zaten bu kendini koşullamadır. Bu zaten sıkıntılı bir şeydir de. Bir masada oturmanız bile, bir şeyleri okumanız bile, anlamaya çalışmanız bile o hiçbir şey yapmamaktan çok daha faydalıdır. Bunları siz aşama aşama büyütürsünüz. Bu bir sayısını büyütmeniz lazım. Önce masaya oturmak bir birdir. Daha sonra kitabı açıp okumak bir bir daha eklemektir. Okuduğunu anlayıp onunla ilgili soru çözmek diğer birlerin yanına bir bir dahadır. Çözemediğin soruyu öğretmenine götürüp çözdürmek, anlamadığın konuyu öğretmeninden tekrar istemek bir bir daha. Bir sürecin içindeyiz. Bu süreç içerisinde de çabadan başka çaremiz yok. Öyle öğrenciler oldu ki böyle iki ay, üç ay boyunca hep çalıştılar, hep çalıştılar. Ama o karşılığı alamadılar. Çünkü öğrenci psikolojisinde şu vardır. Çalışıyorsam karşılığı gelmeli. Çalışıyorsam karşılığı gelmeli. Ama bazı şeyler süreç içerisinde başarı olarak karşınıza çıkacaktır. Bir gün spora gidip de kas hareketlerini yaparak kas kütlesini istediğin seviyede artıramıyorsun.
Her gün gidiyorsun gerekirse ya da iki günde bir neyse gidiyorsun. Ve sürekli zaten aynı şeyleri belki yapıyorsun. Belki süreç içerisinde küçük küçük şeyler ekliyorsun. Ama adam sana diyor ki üç ay sonra bu böyle olur. Bugüne kadarki olan videolara baktığımızda genel bir çerçeve çizdik. Bu çerçeve içerisinde ilerlediğiniz zaman zaten kendinize uygun olan kılıfı da bulursunuz. Bundan emin olun. Velhasıl kelam bu süreçte daha fazla hani strese girmenize gerek yok. Dediğim gibi bir her zaman sıfırdan büyüktür. Hiçbir şey yapmamaktansa bir şeyler yapmak gerekir. Ufak da olsa, ne kadar ufak da olsa size muhakkak bir katkı sağlayacaktır. Bu süreç içerisinde hevesinizi kaybetmemeniz lazım. Ondan sonra sistemli bir şekilde çalışmayı sürdürmeniz lazım. Bazen şöyle şeyler de oluyor işte. Öğrenci benim psikolojim işte düzenli değil diyor. Niye dediğin zaman yok öğretmen kızmış bana, annem kızmış, babam kızmış. Şimdi burada birileri size kızıyorsa bence bir iğneyi kendinize batırın. Yani neden bu insan bana kızdı? Ben nerede yanlış yapıyorum? Hani şöyle bir tavırda olmayalım lütfen. E ben yapıyorum tamam da ya bir şey tam yapmak vardır, bir şey yarım yamalak yapmak vardır. Örnek veriyorum, doktorsunuz, bir ameliyata girdiniz. Girdiğiniz ameliyatı yarıda bıraktınız. E ne olur hasta? Ölür. E peki şunu diyebilir mi doktor? E ben ameliyatı yaptım. E yaptın ama öldü. Yani tam yapacaksın. Bir şey yapıyorsan tam yapacaksın. Yarım yapsan da bak daha yani yarım yaptığın zaman daha kötü de olabiliyor yani. Hayattaki örneklere baktığımızda. Soruyu hazırlayan kişi sadece senin bilimsel bilgi düzeyine göre hazırlamıyor. Psikolojini de düşünerek hazırlıyor. Kavram yanılgılarını düşünerek hazırlıyor. Dikkat eksikliğini düşünerek hazırlıyor. Çünkü bu soruyu hazırlayan kişi de öğretmen. O da şu anda bazı okullarda derslere giriyor. A kişisine bir soru soruyor. A kişisi bir cevap veriyor. O cevaptaki yanlış doğru olan ne varsa her şeyi alıyor, soru yapıyor. Veya sınıfa test dağıtıyor. Sınıfın yüzde doksanı örnek veriyorum beşinci soruyu yanlış yapmış. O beşinci soruyu alıyor soru yapıyor.
Yani bu sizi elemek için olan bir sınav zaten. Çabanız olacak, psikolojiniz sağlam olacak ve diğer eksik yanlarınızı da tamamlamış olmanız lazım. Bunları sürekli göz önünde tuttuğunuz zaman emin olun çok daha iyi olacaksınız. Yani tekrar söylüyorum, hiçbir zaman vazgeçmek, bırakmak, olmuyor demek bu zaten sıfır demektir. Ama çabalamak, devam ettirmek, stratejini korumak, kendini geliştirmek, daha nasıl iyi yaparım sorusunu kendine sorarak siz daha iyi olursunuz. Bence en büyük problem burada şu öğrencilerimizin: daha nasıl iyi yaparımı kendine sormuyor. Yani ders çalışmayı öğrencilerimizin yüzde doksanı şöyle görüyor. Yani sabah sekiz akşam beş işi gibi bir şey görüyor. Yani belki de bilmiyorum, çalışma saatleri daha farklı. <laughs> Ben sekiz beş çalıştığım için. Neyse ee, ya öyle bir şey görüyor. Yani sekizde ders çalışırım, beşte mi bitiririm. İyi de güzel kardeşim, sen sekizde başladın, beşte bitti ama olmadı. Şey mi diyeceksin? Yani L G S sınavına gidip de bak ben bu kadar süre masa başında durmuşum mı diyeceksin? Ne diyeceksin? Yani sekizden beşe kadar çalıştın ama hiçbir şey anlamadın. E ya o gün sen çalışmış mı oluyorsun? Hayır. Kendine çıkarımlar yap, yapman gerekiyor. Neyi yanlış yaptım anlamadım. Nasıl yapmam gerekiyor? Çalışma yöntemlerimi nasıl değiştirmem gerekiyor? Bunları da tabii yani öğretmenlerinizle konuşarak gidermeniz gerekiyor. Böyle böyle çalışıyorum. Doğru mu çalışıyorum? Daha başka nasıl çalışabilirim? Ya biri de size bir şey söylediği zaman evet yapacağım deyin. Beyninize sürekli koşul verin. Sürekli, sürekli onu yönlendirin. Ona hakimiyet kurun. Biri size bir şey söylüyor, karşısında susuyorsunuz. Tamam. Yarım yamalak bir cevaptır. Ama onun sana şu saatte şu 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 yapılacak dediğinde, evet ben bu saatte şunu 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 yapacağım dediğinizde kendinizi koşullandırıyorsunuz. Zaten o iradenizi güçlendiriyorsunuz. O yönde gidiyorsunuz. Modunuzu yüksek tutmak istiyorsanız ve dedim ya, bu çalışma sürecinde sağlam psikoloji lazım bize. Lütfen hedefiniz belli olsun. Sürekli kendinle yarışman gerekiyor. Bu denemede üç yüz puan aldım. Diğer denemede benim ne yapıp edip üç yüzün üzerine çıkmam lazım. Bir sonraki denemede benim artık üç yüz ellileri aşmam lazım. Bunun için ne yapabilirim? Ya çalışmalarınızı kalpten isteyin. Yani o çalışma mesailerine benzetmeyin ders çalışmalarınızı.
Yani ders çalışmak sizin özgürlük alanınızı kısıtlamış gibi düşünmeyin. Sizin aslında özgürleşmeniz için gereken bir şeydir ders çalışmak. Yoksa öbür türlü zaten özgürlüğünüzden hep mahrum kalırsınız. Koşulları, imkanları hakkıyla değerlendirdiğin zaman, kalpten de istediğin zaman oluyor. İnanın ben bugüne kadar kalpten isteyip de yapamayanı görmedim. Ya muhakkak o insan istediği yere gidiyor. Bazılarınki geç olabilir ama gidebiliyor. Gidiyor zaten. E yeter ki siz kalpten isteyin. Evet, velhasıl kelam bugünkü videonun da sonuna gelelim. Fazla uzatmayalım. Videonun başında turlama tekniğinden bahsedeceğim demiştim ama bir başka videoda turlama tekniğinden bahsederiz inşallah. Yine de vaziyetler ne olursa olsun, keyfiniz yerinde olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.